Merhaba sevgili öğrenciler. Zıt anlamlı kelimeler soru çözümüyle birlikteyiz. 1. sınıf Türkçe dersi zıt anlamlı kelimeler soru çözümü. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki kelimelerin hangisinin zıt anlamlısı yoktur? A. Acı, B. Siyah, C. Kırmızı. Şimdi baktığımızda hemen sorudaki verilen kelimelere A şıkkında acı kelimesinin bize neyi soruyor? Yoktur. Yoktur diyor. Şimdi acı kelimesinin zıt anlamlısı var mı? Var. Acının zıt anlamlısı tatlı. Burada A şıkkı tamam. B şıkkında siyah diyor. Siyahın zıt anlamlısı nedir? Siyahın zıt anlamlısı da beyazdır. C şıkkına baktığımızda C şıkkında kırmızı var. Kırmızı kelimesinin zıt anlamlısı yoktur. O zaman cevabımız ne olur? C şıkkı olur. Zor kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani zor kelimesinin zıt anlamlısını bize soruyor. Zorun zıt anlamlısı bakalım şıklarda ne var? A. Kolay, B. Güç, C. Kötü. Zor, kolay. Yani zor kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Kolay. Burada güç kelimesi var, kötü kelimesi var ama şıkkımızda A şıkkımızda zor kelimesinin zıt anlamlısı olan kolay kelimesi olduğu için cevabımızı A seçeneği olarak işaretliyoruz. Büyük kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? Büyük kelimesinin zıt anlamlısı ufak, A seçeneği ufak, B seçeneği küçük, C kocaman demiş. Büyük, küçük, büyük, küçük şeklinde düşündüğümüzde büyük kelimesinin zıt anlamlısı küçük olur. Yani B seçeneği olur. Şişman kelimesinin zıt anlamlısı hangi cümlede verilmiştir? Önce bu cümlelerden ziyade şişman kelimesinin zıt anlamlısını bilmemiz gerekiyor. Şişmanın zıt anlamlısı nedir? Zayıftır. Evet. Şişman, zayıf. O zaman bakalım hangi seçenekte zayıf kelimesi var? Biz zayıf kelimesini arayacağız. Babam annemden daha uzun. Zayıf var mı? Yok. B. Ali çok zayıf bir öğrencidir. Evet, zayıf kelimesini bulduk. Burada saklanmış. C seçeneğinde pazardan iri iri narlar aldık diyor. Burada da şişman kelimesinin zıt anlamlısı olan zayıf yok. O zaman hangi cümlede verilmiş? B seçeneğindeki Ali çok zayıf bir çocuktu cümlesinde şişman kelimesinin zıt anlamlısı verilmiş. Yani şişman kelimesinin zıt anlamlısı zayıf olduğu için B seçeneğini işaretliyoruz. Hangi seçenekteki kelimenin zıt anlamlısı yanlış verilmiştir? Yani karşılıklı eşleştirilmiş. Bir tanesi yanlış verilmiş. İki seçenekteki doğru verilmiş. Zıt anlamlısıyla beraber verilmiş. Üçüncü seçenekte yani bir seçenekteki yanlış eşleştirme yapılmış. Şimdi açık kelimesinin zıt anlamlısına bakıyor. Açık, kapalı.
Bu doğrudur. Yani açık kelimesinin zıt anlamlısı kapalıdır. Yakın kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Uzaktır. Yakın, uzak zıt anlamlıdır. Bunlar doğru verilmiş. A ve B seçeneği doğru verilmiş. C seçeneğinde çok kelimesinin zıt anlamlısına fazla demiş. Hayır, çok kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Az. Evet, çok kelimesinin zıt anlamlısı az olduğu için burada ne demiş? Fazla demiş. O zaman C seçeneğinde yanlış verilmiştir diyoruz. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Genç, B. İhtiyar, C. Çocuk. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı ne olur? Genç olur. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. A. Genç, B. İhtiyar, C. Çocuk demiş. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı A seçeneğinde vardır. Hangi seçenekteki sözcükler zıt yani karşıt anlamlıdır? Güzel, çirkin, sıcak, ılık, büyük, yaşlı. Evet, burada baktığımızda güzel kelimesinin zıt anlamlısı tam tersi olan çirkindir. Sıcak kelimesinin zıt anlamlısı soğuk olması lazım. Büyük kelimesinin zıt anlamlısı da küçük olması lazım. O zaman hangisi doğru verilmiş zıt anlamlı olarak? Güzel, çirkin. Yani A seçeneği doğru olarak verilmiş. Karşıt anlamlısı verilmiş. Bunlarınki yanlış. Yani B seçeneğinde sıcak kelimesinin zıt anlamlısı ılık değil. Büyük C seçeneğinde de büyük kelimesinin zıt anlamlısı yaşlı değildir. Hangi seçenekteki sözcükler zıt yani karşıt anlamlı değildir? Ağır, hafif. Ağırın zıt anlamlısı hafiftir. Yüksek B seçeneğinde yüksek kelimesinin zıt anlamlısı alçak olarak verilmiş. Evet, doğru. Yüksek, alçak. Bu da zıt anlamlıdır. A seçeneği ağır, hafif zıt anlamlı. B seçeneği alçak, yüksek, alçak zıt anlamlıdır. C seçeneğinde gece, sabah demiş. Oysa gecenin zıt anlamlısı nedir? Gündüzdür. Gecenin zıt anlamlısı sabah değildir. Sabah neyin zıt anlamlısı? Akşamın zıt anlamlısıdır. Yani C seçeneğimiz doğru olmuş oluyor. Bizde karşıt anlamlı olmayanını soruyor. A ve B'de verilen sözcükler karşıt yani zıt anlamlı iken C'deki zıt anlamlı değil. Var kelimesinin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? A yok, B çok, C fazla demiş. Var kelimesinin zıt anlamlısı yoktur. Yok. Var, yok. Param var, param yok. Evet, o zaman cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor. Devam edelim. Onun ince bir kalemi vardı. Verilen cümledeki altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı, karşıt anlamlısı hangisidir diye sormuş. Onun ince bir kalemi vardı. Altı çizili olan hangisidir? İnce. İncenin zıt anlamlısı A zayıf, B kalın, C uzun demiş. İncenin zıt anlamlısı zayıf mı, kalın mı yoksa uzun mudur?
Bakıyoruz hemen incenin zıt anlamlısı. İncenin zıt anlamlısı kalındır. İnce, kalın. İnce, kalın diyoruz ve B seçeneğini işaretliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü soru çözümümüz, zıt anlamlı kelimelerle ilgili soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.